Beni tanımıyorsunuz. Güvenmiyorsunuz, anlıyorum. Ama o kiralar da, borçlar da ödenecek. Emin olun. Muhatabınız artık babam değil.
Göreceğiz delikanlı.
Takımla ilişiğin kesildi.
İlk defa kendime bir söz verdim. O mahalleden çıkacağım ve adam olacaksın Hakan dedim kendime. Ben hayatımda kime ne söz verdimse tuttum.
Sana her şeyi anlatacağım.
Anana, kardeşine, dostlarına yardım edeceğim çünkü sana ihtiyaçları var. Kendime verdiğim sözü tutabilmem için bu fırsata çok ihtiyacım var. Lütfen bu fırsatı elimden almayın.
Adı Efsane yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.